Bir zamanlar dağların ardında çocukların bulutlarla oynadığı bir köy varmış. Bu köyde Nino adında meraklı, hayal gücü geniş bir çocuk yaşarmış. Nino'nun en sevdiği şey sabahları penceresini açıp rüzgarın sesini dinlemekmiş. Rüzgar esince yapraklar fısıldar, çiçekler dans eder, değirmen dönermiş. Ama bir sabah her şey sessizmiş. Rüzgar esmemiş. Ağaçlar hareketsiz, bulutlar yerinden kıpırdamıyor, değirmen kımıldamıyormuş. Ne garip demiş Nino. Rüzgar nereye gitti acaba? Köyün yaşlı dedesi gülümsemiş. Belki dinlenmeye gitmiştir evlat. Ama söylentilere göre rüzgarın gizli bahçesi diye bir yer var. Rüzgar orada nefesini yeniler, şarkısını bulur. Eğer o bahçe susarsa dünya da sessizleşir. Nino'nun gözleri parlamış. Ben o bahçeyi bulurum. Küçük çantasına bir elma, bir su matarası ve sevdiği yeşil fularını koymuş. Sabahın erken saatlerinde yola koyulmuş. Nino köyün dışındaki tepelere vardığında tuhaf bir sessizlik duymuş. Yalnızca ayaklarının altındaki otların çıtırtısı duyuluyormuş. Bir yaprak hışır hışır demeye çalışmış ama sesi çok cılız çıkmış. Merhaba küçük yaprak, demiş Nino. Neden böyle sessizsin? Yaprak kısık bir sesle fısıldamış. Rüzgar saçlarımızı okşadı, sonra gökyüzüne oyun oynamaya gitti. Nino yaprağı avuçlarının arasına alıp gülümsemiş. Merak etme, onu bulup geri getireceğim. Söz veriyorum. Ve tepenin ardına yürümeye devam etmiş. Vadiden geçtiğinde yüzlerce renkli çiçek görmüş. Ama hepsi başlarını eğmiş, koku bile yaymıyorlarmış. Nino yaklaşıp birine sormuş. Rüzgarı gördünüz mü? Minik mor bir çiçek demiş ki, gördük. Sonbahar geldiğinde rüzgar bahçesinin kapıları kapandı. O kapıları sadece doğanın kalbini duyan biri açabilir. Nino şaşırmış ama gülümsemiş. Belki ben duyarım çünkü ben doğayı çok seviyorum. Çiçek hafifçe titreşmiş ve bir taç yaprağı düşmüş. Yaprak yere düşer düşmez parlayan bir iz bırakmış. Nino izleri takip etmeye karar vermiş. Yolun sonunda küçük bir gölet varmış.
Su öylesine durgunmuş ki gökyüzünü ayna gibi yansıtıyormuş. Nino suya eğilmiş, tam yansımasına bakarken bir yağmur damlası gökyüzünden düşüp plop diye yüzüne sıçramış. "Hey," demiş Nino gülerek, "sen de kimsin?" Damla konuşmuş. "Ben gökyüzü bulutlarının son damlasıyım. Rüzgar gidince biz de toprağı sulayamadık. Gökyüzü sessiz kaldı." Nino kaşlarını kaldırmış. "O zaman sen de benimle gel. Belki rüzgarı birlikte buluruz." Damla gülümsemiş, parlamış ve Nino'nun fularına konmuş. "Ben yolu aydınlatırım." Ve birlikte ormanın derinliklerine doğru yürümüşler. Ormanda kuşlar uçmuyor, ağaçlar nefes almıyormuş. Birden yukarıdan bir tüy düşmüş. Parlayan, yumuşacık bir tüy. Tüy yere düşer düşmez tatlı bir ses duyulmuş. Rüzgarın bahçesini bulmak istiyorsan kulaklarını değil kalbini aç. Çünkü rüzgarı duymak için dinlemek değil, hissetmek gerekir. Nino kalbini dinlemiş. O an çok uzaktan sanki gökyüzünün içinden gelen bir melodi duymuş. "Gel, beni bul." Melodiyi takip eden Nino devasa bir ağacın yanına varmış. Ağaç o kadar yaşlıymış ki dallarında kuş yuvaları, köklerinde yosunlar, gövdesinde minik parıltılar varmış. "Merhaba bilge ağaç," demiş Nino. "Rüzgarı arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musun?" Ağaç kalın ama yumuşak bir sesle konuşmuş. "Rüzgar kalbini unutanların yanına uğramaz çocuk. Eğer onun bahçesine girmek istiyorsan doğaya zarar vermemeye söz ver. Onu koruyacağına yemin et." Nino elini kalbine koymuş. "Söz veriyorum." Ağaç gülümsemiş ve köklerinin arasından ışıldayan bir taş çıkarmış. "Bu taş seni oraya götürecek. Ama sadece cesur ve nazik kalpler yolu bulabilir." Taş hafifçe parlamış ve Nino'nun önünde uçmaya başlamış. Taşı takip eden Nino, yıldızların altında parlayan bir tepeye varmış. Tepenin ortasında gümüşten yapılmış dev bir kapı varmış. Kapının üzerinde dönen bir spiral sembolü ve parlayan yazılar. Rüzgar sevgiyi duyan kalplerde yaşar. Nino elini kapıya koymuş ama açılmamış. Damla fısıldamış. "Kalbini hatırla Nino."
Nino gözlerini kapamış ve içinden şöyle demiş: Ben doğayı seviyorum. Çünkü doğayı sevmek, hayatı sevmektir. O anda spiral ışıldamış, kapı yavaşça açılmış ve içeriye sihirli bir ışık dolmuş. Rüzgarın bahçesi göz kamaştırıcıymış. Ağaçlar şarkı söylüyor, çiçekler dans ediyor, gökyüzü dalgalar gibi kıpırdıyor, her şey huzurlu bir melodiyle nefes alıyormuş. Ve ortada rüzgarın kendisi varmış. Bir insan gibi değil, parlayan, dönen bir ışık bulutu. Hoş geldin Nino, demiş yumuşak bir ses. Nino konuşmaya başlamış. Orman, çiçekler, kuşlar seni bekliyor. Geri döner misin? Rüzgar gülmüş, sesi müzik gibiymiş. Elbette dönerim. Beni çağıran ses sevginin sesiydi. Ne zaman biri doğayı sevse ben zaten oradayım. Ve o anda rüzgar kanatlarını açmış, dünya yeniden nefes almaya başlamış. Sabah olduğunda Nino köyüne dönmüş. Rüzgar değirmeni döndürüyor, yapraklar fısıldaşıyor, kuşlar şarkı söylüyormuş. Köylüler neşe içindeymiş. Yaşlı dede gülümseyerek konuşmuş. Demek rüzgarı buldun. Nino başını sallamış. Evet, ama aslında o hiçbir yere gitmemiş. Biz sadece duymayı unutmuşuz. Ve o gece Nino penceresini aralamış, rüzgar içeri girip kulağına fısıldamış. Ne zaman doğayı seversen ben yine geleceğim. Nino yüzünde huzurlu bir gülümsemeyle uykuya dalmış. Gökyüzünde yıldızlar dönmüş, rüzgar hafifçe ninni söylemiş. Ve işte minik dostum, rüzgar bazen görünmez, bazen sessiz olur. Ama kalbinde doğaya sevgi varsa o hep oradadır. Fısıltısında, esintisinde ya da kalbinde. İyi uykular kuzucuklarım, tatlış rüyalar.